Karın ya da diyafram nefesi için Vajrasana elmas duruşunda matlarımıza oturduk. Omurgamız uzun, omuzlarımız rahat. Gözlerimizi kapattık. Havayı yavaşça burun deliklerimizden dışarıya doğru çıkarttık. Karnı küçültüyoruz iyice. Hava burun deliklerimizden içeriye doğru girerken nefesle birlikte karın şişmeye başlıyor. Nefes verirken karnı küçültüyoruz. Nefes alırken diyafram kasımızın da yardımıyla karnın şişmesine izin veriyoruz. Nefes verirken karın küçülüyor. Nefes alırken karnı ileriye doğru itiyoruz.